Hoş geldin Turgut.
Paşam hoş buldum.
Ne yaptın? İstediklerimi bulabildin mi?
Hepsini hallettim. Ama asıl başka şeyler getirdim sana.
Ne gibi?
Buyur kendin bak. Paşam konağın üzerinde ipotek var. Süreyya Hanım zamanında çok yüklü bir kredi çekmiş.
Neden olabilir ki? Ben Süreyya'ya sadece konağı bırakmadım. Dükkanları da bıraktım. Yani kiralarla çok rahat yaşıyor olmalılar.
Doğru.
Peki sen yurt dışında bir hesabı transfer yaptığını söylemiştin.
Hı.
Kim olduğunu öğrenebildin mi?
Ya paşam bayağı bir zor çıktı ama halledeceğim paşam, halledeceğim onu da.
Tamam. Sen peşini bırakma o işin, tamam mı?
Tamam paşam.
Hadi bakalım. Görüşürüz Turgut.
Hayrola paşam nereye?
Evime dönüyorum.
Evime derken? Evime derken?
Oo, sofra da sofra yani Sacide. Eline sağlık.
He, küsler barışsın diye ortam yaptım anne.
Harika niye gelmedi hala?
Tavır yapıyor herhalde.
Lütfen söyler misin gelsin? Akşam da aynı şeyi yaptı. Bu sofranın bir adabı var değil mi? Kimse öyle kafasına göre davranamaz.
Çok kıymetli kurallarınızı bozmadım. Süreyya Hanım, geldim.
Hala demeye dilim varmadı herhalde.
Günaydın babaanne.
Günaydın canım.
Herkese afiyet olsun.
Aman, güzelim konağın tadını kaçırdınız vallahi. Herkesin yüzü beş karış.
Ne yapalım Müzeyyen Hanım? Sizin keyfinizi bozmamak için dünkü olaylar olmamış gibi mi davranalım?
Sen hep höt zöt. Herkese. Eskiden de böyleydi. O ben her şeyi bilirim, her şeyi anlarım, dik kafan yok mu? Bak Süreyya, bu kız bugün kaçmadı. Ama yarın kaçarsa şaşırma. Hatta şöyle söyleyeyim, bunların hepsi kaçar.
Aa, ay Allah korusun anne ya.
Anne yeter. Ben onların iyiliği için uğraşıyorum burada. Adamın biri gelecek, benim bütün düzenimi allak bullak edecek. Bu mudur? İzin vermiyorum ben de efendim buna.
Tamam hala. Tamam yeter. Kapandı konu, görüşmüyorum işte. Şu an buradayım değil mi? Kemal bana evlenme teklif etti.
Ne?
Aa!
Aa ne zaman?
Evlenme mi? Sen ne dedin? Hayır dedim, ne diyeceğim? Lütfen bundan sonra herkes kendi hayatlarına bakabilir mi? Ben öyle yapmaya çalışıyorum. Aradım büroyu da. Geri dönüyorum avukatla. Hepiniz rahat edin. Görüşmüyorum Kemal'le de artık.
Hah Nikos Efendi geldi herhalde. Torunu gelecekti ya bugün. Kızım kapıyı açsana.
Bakıyorum ben.
Harikacığım. Kızım bir şeyler yesene. Sonra hasta falan olacaksın. Hadi.
Tokum hala, sağ ol.
Günaydın.
Kemal Bey. Aa! Aa! Bu ne şimdi? Aa. Aa, Kemal.
Günaydın hanımefendiler.
Günaydın.
Kemal sen ne yapıyorsun burada? Bir daha görüşmeyeceğiz dedik.
Seninle görüşmeye gelmedim Harika. Süreyya Hanım'la görüşeceğiz.
Ne münasebet? Benim sizinle görüşecek bir şeyim yok. Lütfen çıkar mısınız evimden?
Ev demişken...
Nedir o?
Kemal ne oluyor?
Peki, baştan alalım. Süreyya Hanım, bu konak kime ait?
Ah korktuğum başımıza geldi işte.
Konak benim.
Doğru. Yıllar önce bu konağı babam size vermişti. Yani aslında konak babamındı. Doğru mu?
Ya ne söyleyecekseniz söyler misiniz lütfen? Evet.
Diyorum ki bu konak yalnızca sizin değil. Burada benim de payım var.
Ay, tövbeler olsun.
Süreyya Hanım, olabilir mi böyle bir şey?
Sen ne diyorsun Kemal? Ne diye geldin buraya?
Kemal Bey yukarıda bir görüşebilir miyiz sizinle? Hemen.
Lütfen önden buyurun.
Hala.
Gelmesen. Kimse gelmesin. Baştan beri niyetin buydu değil mi senin? O yüzden yaklaştın benim kızıma.
Defalarca söyledim. Harika'nın sizin yeğeniniz olduğunu bilmiyordum.
Ya tabii baktın Harika senin oyunlarını yutmadı. Şimdi sıra konağa geldi öyle mi? Bu konakta hiçbir hakkın yok senin. Olamaz da.
Şu evrağı bir inceleyin isterseniz.
Ne bunlar? Hiç beni ilgilendirmiyor. Yıllardır bu ev benim evim. Benim ailemin evi. Eşref'in izi bile kalmadı burada. Bunları ne istersen yapabilirsin. Defol git buradan. Bir daha da bu evden içeri adım atmayacaksın. Anladın mı beni?
Süreyya Hanım, yapmayın. Öyle davranmayın.
Yaparsam ne olur? Baban gibi senin de mi bir saklı yüzün var ha? O mu çıkar ortaya?
Hayır. Sizin saklı yüzünüz ortaya çıkar.
Ne demek bu?
Siz gerçekleri çarpıtmayı iyi bilirsiniz değil mi?
Ne saçmalıyorsun sen?
Yıllardır Eşref'e dair anlattıklarınız ya da anlatmadıklarınız mı demeliyim? O sizi terk edip giden adi, aşağılık adam. Bu masala o kadar çok inandınız ki gerçeği unuttunuz bence.
Defol git buradan.
Abla, bir kez olsun halamı dinle. Gelme dedi sana. Ne çok biliyorsunuz hepiniz her şeyi ya.
Gerçekler er ya da geç ortaya çıkar Süreyya. Hanım, eğer evdekiler sakladığınız şeyleri bilseler her şey farklı olmaz mıydı sizce? Mesela Eşref'in size ihanet etmediğini, aslında sizin ona ihanet ettiğinizi Bana da mı tokat atacaksınız? Hiç tavsiye etmem. İki seçeneğiniz var. Ya payımı satın alırsınız, konak tamamen sizin olur.
Konak zaten benim.
Odamı hazırlayın o zaman. Konak büyük, hepimize yeter.
Bana baksana sen. Kemal. Senin annen kim? Ha? Ne zaman doğdun sen? Hangi yıl, hangi ay, hangi gün?
Ne yapacaksınız? Burcuma mı bakacaksınız?
Eşref bana ihanet etmiş işte. Kanıtı da sensin.
Siz ona ihanet ettiniz. Onu sırtından vurdunuz ve ölümüne sebep oldunuz.
Durun siz durun, dur dur. Ne oluyor? Ne bu saçmalık?
Halan sana her şeyi anlatır.
Halamı haklı çıkarttın. Ben her koşulda seni savundum ya, sana güvendim. Sen şimdi benim karşıma nasıl böyle bir şeyle çıkıyorsun?
Harika. Bana güven. Şu an herkes için en doğrusu bu.
Güveneyim sana, inanayım. Bunlardan sonra, öyle mi? Sen delirdin herhalde Kemal. Dalga falan geçiyorsun benimle, değil mi?
Lütfen gider misin? Bir daha da karşımıza çıkma.
Bunun için söz veremeyeceğim. Eğer Süreyya Hanım teklifimi kabul etmezse konağa yerleşiyorum.
Ne yapıyorsun? Kemal ne demek konağa yerleşiyorum? Ne?
Ne var bunda Harika? Kendi evime yerleşiyorum. Efendim saygılar.
Güle güle.
Aa.
Bu eve bir erkek lazımdı bence.
Ama anne ya, anneciğim ya.
Kemal. Ya nereye gidiyorsun? Kemal cidden bunu yapıyor olamazsın şu an değil mi? Ya hayır, yerleşemezsin buraya.
Haklısın galiba. Birkaç eşya lazım. Onları da alayım öyle gelirim.
Sen ciddisin, ha?
Hiç olmadığım kadar.
Nedir paşam?
Konağın güvenliği için ne gerekiyorsa hazırlan Turgut. Öğleden sonra kamera, alarm ne gerekiyorsa takılsın, tamam mı?
Tamam paşam, seve seve ve yani o zaman Süreyya Hanım tamam okey yani.
Başka çarelerim var Turgut. İpoteği ödeyecek paraları yok. Benim payımı nasıl satın alsınlar?
Doğru söylüyorsun paşam. Yalnız bir şey söylemem lazım. Yani şimdi Harika daha çok gönül koymayacak mı?
Koysun. Tehlikede olmasından iyidir. Hem böylece gözümün önünde olur. Hadi gidelim.